Ülkemizde özellikle şu on senedir boşanmalar maalesef patlamış bulunuyor. Bu üzücü bir durum tabii ki. Ancak böyle bir gerçeğimiz var. Senede altı yüz bin çift evleniyor. Eskiden bunların beş senede bir yüz bini boşanırdı. Ancak şimdi maalesef her sene altı yüz bin çift evlenmeye devam ediyorken senede yüz elli bin çift boşanıyor. Tabii ki bu üzücü bir durum olduğu kadar ciddi sorunları da peşinden getiriyor. Yani bu durumda evlilikler azalıyor, doğurganlık azalıyor, nüfusumuz yaşlanıyor. Bu hangi açıdan bakarsanız bakın devlete büyük bir yük, büyük bir sıkıntı doğuracak. Dolayısıyla şimdiden bu konuda profesyonel çalışmaların yapılması gerekiyor. Şimdi evlenmek bir haktır tabii ki. Kimse boşanmak üzere evlenmez. Mutlu olmak, işte geleceğe beraber yürümek, işte hayatımızı beraber geçirelim, çocuklarımız olsun, aile kuralım, üretelim diye insanlar mutlu olalım diye evleniyorlar. Ancak bir müddet sonra tabii ki kendi iç dünyalarında bazı sorunlar veya dış etkenlerden dolayı büyü bozulabiliyor, tılsım bozulabiliyor. Evliliği sonlandırmak üzere kararlar alınabiliyor. Her şeye rağmen insanız, elimizden geleni yaparak hareket ediyoruz. Kimse mutluluğun bozulması istemez ama buna rağmen olmuyorsa şayet boşanma hakkımızı da kullanmak istiyoruz. Ben bir psikolog olarak bu anlamda bu sıkıntıları yaşayan insanlara özellikle şunu öneririm değerli arkadaşlar. Zaten boşanma aşamasına gelmiş olan bir ilişkide ciddi anlamda hüzün vardır, mutsuzluk vardır, karşılıklı yaşanan kaygılar ve korkular vardır. Hatta ve hatta maalesef bazen şiddet e, söz konusu olabiliyor. E, karşılıklı iletişim bozukluğu yaşanıyor. E, nefret, öfke, kin gibi bir takım duygular, yıkıcı bir takım meseleler yaşanabiliyor. Dolayısıyla biz aslında aklımız ve mantığımızdan ziyade daha çok o dönemlerde duyguların kullanıldığını, kararlarımızı veriyorken duygularımızın ağır bastığını ifade etmek zorundayız değerli arkadaşlar. Hele hele çocukları olan çiftler için özellikle söylüyorum. Hayatı boyunca bu travmanın etkisinde kalacak olan çocuklarımız için özellikle konuşuyorum. Hiçbir mütevazilik yapmıyorum dikkat ederseniz. Boşanma çocuklar üzerinde ciddi bir travmadır. Dolayısıyla dikkatli olmalıyız. Bu açıdan mutlaka boşanma kararları verilmeden önce, imzalar atılmadan önce beş altı ay kadar psikolojik destek alınmasını özellikle tavsiye ediyorum değerli arkadaşlar. Bu hem boşanmanın belki olur ya engellenmesi veya arkadaşların, bu bireylerin, anne ve babaların yani eşlerin aralarının bir şekilde yapılabilmesi söz konusu olabileceği gibi Hem de çocukların gelişimi açısından çok önemli bir durumu arz ediyor değerli arkadaşlar. Çocuklarımızın en azından diyelim ki boşanma gerçekleşecekse de bu süreci daha rahat atlatmaları bakımından, daha az sancılı atlatmaları bakımından hem de gelişimleri bakımından çok önemlidir değerli arkadaşlar. Şimdi boşanma nihayetinde bir karardır ve kişiler yani taraflar bu kararı uygulamak konusunda da hak sahibidirler. Ama ben her zaman ifade ediyorum. Bu hakkı kullanmadan önce elinizden gelenin fazlasını yapın. Elinizden gelenin fazlasını yapın ki ileride vicdan muhasebesi yaşamayın. İleride suçluluk duygusu ya da pişmanlık duygusuyla beraber boğuşmayın. Akşama kadar bu işlerle uğraşıyoruz değerli arkadaşlar. Dolayısıyla bize gelen insanların dertlerini, sıkıntılarını anlatmaya başlayan insanların ciddi anlamda, ciddi anlamda etkisi altında kalmış oldukları geçmişte, derinlerde bir takım hataları, suçluluk duygusu, pişmanlık duygusu ya da öfkeleriyle beraber boğuştuklarını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu gibi durumları yaşamamak adına size tavsiyem gerek evlilik anı, gerek boşanma, gerek boşanma sonrası konularıyla alakalı profesyonel bir destek almakla beraber bu işin en azından hasarını minimize edebilirsiniz. Çoluk çocuk sahibi olan insanlar diyelim ki boşandılar. Boşanmış olmak yetmez. Siz ne kadar ayrı yaşasanız da, ayrı olsanız da, evlilik hukukunu bitirmiş olsanız da e, çocuk hayatı boyunca anne ve baba olarak sizi talep edecek. Dolayısıyla çocuk ya da çocuklarınız hastalıklarında, mutluluklarında, ne bileyim diploma törenlerinde veya işte sevinçli, hüzünlü günlerinde sizinle beraber olmak isteyecek. Bir araya geldiğinizde siz isteseniz de istemeseniz de boşanmış olmanıza rağmen yine bir araya gelmiş olacaksınız. Dolayısıyla özellikle çocuklu olan e, bireyler üzerinde şunu e, altını çizerek ifade etmek isterim ki psikolojik destekle beraber, profesyonel destekle beraber bu süreci yöneterek özellikle evlilik sonrasını da, yani boşanma sonrasını da yönetmiş olacaksınız. Çocuklarınızın gelişimi açısından ciddi bir önlem almış olacaksınız diye ifade ediyorum değerli arkadaşlar. Umarım, umarım bu süreç tersine döner. Umarım mutluluğunuz daim olur. Umarım bu gibi sorunlar yaşamak zorunda kalmazsınız. Ancak hayat devam ediyor ve maalesef bu gibi konular fazlasıyla yaşanmaya başlandı. Bu gibi durumlarda da size hiç mütevazi bir dil kullanmadan gerçekleri altını kalın, kalın çizgilerle çizerek ifade etmek durumundayım. Mutlaka ve mutlaka psikolojik destek alarak süreci profesyonelce yönetmenizi ve sonlandırmanızı tavsiye ederim.